Mobil İş'ten herkese merhaba. Uzun bir aranın ardından yeniden bir etkinlik videosu ile karşınızdayım. Evet, bir süredir daha düşük viteste ESO sohbetleri başlıklarıyla daha çok ayda bir gibi videolarla devam ediyordum. Yine her etkinliğe video yapmayacağım açıkçası ama bu etkinliğin önemli olduğunu düşündüğüm için bu videoyu yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi arkamda hayli hareketli bir kalabalık var. Bu etkinlik neden? Bir kere New Life Festival'den bahsediyorum. Yeni yılın gelişini kutlanan festival. Neden önemli bu etkinlik? İki açıdan önemli. Birincisi birçok oyuncu için çok önemli olan iki kat XP alabiliyoruz. Yani iki kat hızlı level atlayabiliyoruz bu etkinlik boyunca. Bugün başlıyor ve 4 Ocak'a kadar sürecek yanlış değilsem. Yani hayli uzun bir süre, yaklaşık 2 haftadan fazla oluyor galiba. Ve 2 haftada hani bir karakteri sıfırdan alıp 50'ye de getirirsiniz. İşte Champion Points de kasarsınız. Ne yapmak istiyorsanız onu yaparsınız. Yeni bir karakter açabilirsiniz. Vakit ayıramadığınız bir karakterin level'ını arttırabilirsiniz. Yani bu iyi bir değerlendirilmesi gereken bir zaman. Bunu da nasıl yapacaksınız? 2 kat XP'yi sadece oynayarak almıyorsunuz. Bunun için bir işlem yapmanız gerekiyor. Bir kere etkinliği buradan başlatabilirsiniz. Featured kısmında gözüküyor şu an ama diyelim ki bulamadınız. Burada Events, Quest Starters her zaman buradadır. Etkinliklerin görev başlatıcısı. Bunu tıkladığınız zaman hangi haritada olursa olsun bunu buradan aldığınız zaman sizi yönlendirir. Yani onun orada olmasının sebebi bu. Ama ben zaten yerini biliyorum. Eastmarch'ta Windhelm'in çıkışında neymiş? Kynesgrove Way Shrine'ın orada böyle bir etkinlik çadırımız var. Etkinlik alanımız var. Buraya geliyorsunuz ve burada Breda'dan etkinlikle ilgili görevleri alıyorsunuz.
All are welcome to celebrate the new life.
Ama şu an görevlerden önce şu XP olayında bahsedeyim. XP için buradaki fıçıdan biranızı veya içecek neyse içindeki artık Magnificent Mead alıp içmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burada iki kat XP'niz, %100 XP'niz gerçekleşti. Bu sanıyorum evet. Eğer daha önce yaptıysanız Memento olarak cebinizde var ve pardon Tools başlığı altında. Eskiden bunlar Memento'daydı ama artık Tools kısmı altında. Buradan da kullanarak yapabilirsiniz. Yani illa oraya gitmeniz gerekmiyor. Eğer geçen senelerde yaptıysanız bu şeyi, yani bunu ilk başlangıç görevini yapınca herhalde veriyordu. Tam hatırlamıyorum ama kolay bir şekilde etkinlik görevlerini yaparsanız bunu da buraya alırsınız bir kere de. Yani eğer yoksa geleceksiniz, görevleri yapacaksınız ve tahmin ediyorum ilk görevi yaptıktan sonra Memento'yu veriyordur. Bulamıyorsanız da buradan da aynı şekilde XP'nizi alabilirsiniz. Dediğim gibi 2 hafta gibi bir süre, 2 kat XP hayli uzun bir süre faydalanabilirsiniz. İkincisi ticket'lar. İkinci önemli kısmı ticket'lar ama sadece ticket'lar değil bu arada. Oraya geçmeden şunu şey yapalım. Görevleri burada Breda'dan alıyorsunuz. Ayrıca burada ikinci bir görev veren bir karakter var. Bunun ne verdiğini tam hatırlamıyorum ama esas olarak Breda'nın verdiği 9 görev oluyor. 9 farklı haritanın 9 farklı yerine gidiyorsunuz. Eğer haritalar sizin için açık değilse, herhangi bir guild'e üye değilseniz Beam Me Up isimli eklentiyi kurarak birçok yere gidebilirsiniz. Harita sizde açık olmasa da bunu da bir not olarak ekleyelim. Şimdi Breda'dan mesela ilk görevi bir alayım. Mesela örnek olarak bana ne verecek? Bunlar çok basit görevler. Bu New Life Festival'deki görevler. İşte
Of course. Local.
ilkini otomatik zaten bir şeyler dedi. Evet, Castle Charm isimli yer Stormhaven'da olması lazım. Stormhaven'da, evet şurası. Buraya gidip işte ağzınızdan ateş çıkarmak, yanan kılıcı ağzınıza sokmak gibi şeyler. Yani sadece E'ye basıyorsunuz. Bahsettiğim şeyler çok basit şeyler. Bu görevler herhangi bir combat, herhangi bir şey içermiyor. Çok basit görevler. Mesela bir tanesi işte şu ileride köprüden soğuk suya atlayıp sonrasında ısınmak ve tekrar geri dönmek gibi. Bir tanesi işte bir yerde koşturup sinyal yakmak gibi. Çok basit görevler. Ben şimdi bir Event Merchant'a gidip şuradaki Stonefalls'da var Event Merchant. Ya bunlar başlangıç şeyleri. Auridon'da var. Glenumbra'da var. Bunları defalarca anlattığım için bazen tekrarlamayı unutuyorum ama tekrarlamakta fayda var. İlk kez izleyenler için özellikle başlangıç haritalarıdır bu üç harita: Glenumbra, Auridon ve Stonefalls. Bunlar da var. Aynı zamanda Vvardenfell gibi. Bakın Vvardenfell'de de var. Tahmin ediyorum Blackwood'da da var. Chapter olan haritalarda, daha ilk çıkışı chapter olan haritalarda da bulunuyor. Muhtemelen Summerset'te de var. Evet. Gördüğünüz gibi ilk çıkışında chapter olan sonra DLC'ye dönüşmüş olabilir ama yani chapter özelliği taşıyan haritalarda da bulunuyorlar. Ben şimdi ayağım alışık olduğu için Stonefalls'a bir gideyim.
Sene başında yaptığım ilk videolardan birisinde etkinlik sene boyunca gerçekleştirilecek etkinliklerde verilecek ödüllerden bahsetmiştim. O senenin sonuna geldik ve işte son hediyeyi de New Life Festival ile tamamlayacağız. Burada anlatacağım şey de şu. Evet, biz her 3 ayda bir değişik bir ana ödül aldık. Bu etkinlikler, oyun içi etkinliklerle. İşte her 3 ayda 3-4 farklı etkinlik gerçekleşti ve her birinden farklı ödüller aldık. Bunları daha önce anlatmıştım ama kısaca göstereyim. Bunlardan bir tanesi Deadlands Scorcher isimli bu skin idi ilk çeyreğinki. İkinci çeyreğinki Personality, yani kişilik. O da Deadlands Firewalker isimli kişilikti. Yani karakterimiz şöyle tuhaf duruyor işte. Ona göre bakın altında yazıyor Approve, Doom yapalım mesela bir tanesini. Doom yazınca ne yapıyor mesela? Böyle cebinden bir ateş çıkartıyor. Ya bunlar personality diyoruz biz. Bunlar karakterinizin kişiliğini, hareketlerini değiştiren şeyler. Burada yemeğimiz bitmiş. Yemeksiz kalmayalım. Üçüncü çeyrekte bir mount aldık. Ben aldım mı acaba? Almış olmam lazım. Heavyweight. Evet. Bu mount'tan bahsediyorum. Üçüncü çeyrekte bu mount'u aldık. Dördüncü çeyrekte de bir adet ev alacağız. Bunu henüz kimse almadı. Bu etkinlikle tamamlanacak. Bu evi de buradan önüne gidip bu şey, ha pardon, burası New Life'a şey oluyor. Buradan olması lazım. Evet, Doomchar Plateau. Buradan o eve gidip içini gezebilirsiniz. Örnek olarak bakabilirsiniz. Dördüncü çeyrekte de etkinlikleri tamamladığımız zaman ev ödülümüzü alacağız. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Bunları şunun için anlatıyorum. Normalde ilk 3 ay biz bu skin'i aldığımız zaman veya sonraki 4-6 ay arasında o kişiliği, personality'yi aldığımız zaman ya da işte 7-9. Ayda 3. çeyrekte o mount'u aldığımız zaman, mount'a da tekrar binelim, gösterelim. Böyle bir değişik mount. Bu ticket'lar, yani tekrar bu şeyler kayboluyordu ama daha önceki senelerde de yaptılar bunu. O yüzden ben bekliyordum. Indrik 2 sene boyunca Indrik mount'lar verildi. Her 3 ayda bir. Indrik mount'ları da gösterelim.
Hangi başlıkta acaba? Evet, mesela işte Onyx Indrik Mount. İşte 3 ayda bir bu Indrik Mount'lardan geldi. Toplam 8 tane, bir de ana Indrik Mount'la birlikte 9 tane Indrik Mount verildi. Ben hepsini alamamışım burada. Alabildiklerim burada ama farklı hesaplarda farklı Indrik Mount'lar aldım. O zaman daha zordu ama. Daha az ticket sayısı vardı vesaire. Demek istediğim bu. Heavyweights'e geri dönelim. Şimdi sene sonunda, yani Indrik'lerde de yapmışlardı. Bu yüzden bekliyordum dedim. Sene sonunda bu etkinlikte bize bol kepçeden ticket dağıtacaklar. Ama sadece bol kepçeden ticket değil, aynı zamanda burada
An old sorcerer once told me my goods are part of the
Impresario'da işte o sene içerisinde alamadığımız şurada gördüğünüz parçalar, fragmentler alınabilir hale geldi. Yani yeniden son kez eksiğiniz varsa buradan tamamlayın denmek istiyor. Peki eksiğinizi bu arada bir de şöyle bir base pet diyebileceğim, yani ana pet. Önce bu pet'i açıyorsunuz, sonra diğer ödülleri açıyorsunuz hatırlarsanız. Ya bunları da şuradan takip edersiniz. Bakın 3 parçası bu fragmentlerin 5 5 5 15 ticket toplam. 3 parçası bu pet'i oluşturuyor. Sonrasında Deadlands Scorcher 3 çarpı 10, bunlar 10 ticket, 30 ticket istiyor. Deadlands Firewalker 30 kişi personality'dir. 30 ticket istiyor. İşte yine bu mount da 30 ticket istiyor. Yani eğer hiçbir şey yoksa elinizde 30 artı pet 40, 45 tane şeye ihtiyacınız var. Ev ise 5 parça istiyor. Yani evin toplam maliyeti 65 oluyor. Peki biz bu etkinlikte her gün görevleri yapsak, bu arada ilk görevi, ilk festival görevini yaptığınız zaman 3 ticket düşüyor. Her gün yaparsanız kaç tane? Sitede yazdığına göre 60 tane. Yaklaşık 60 tane sanıyorum. Onun hesabını yapabilirsiniz. Her gün 3 ticket düştüğü üzerinden işte 15 pet artı 30, diğerleri 50 de ev. Yani kararı eğer hiç elinizde bir şey yoksa kendiniz verebilirsiniz. Eksiğiniz varsa tamamlayabilirsiniz. Benim mesela tek eksiğim ne kalmış? Bu Doomchar Plateau'nun iki tane şeyi kalmış ama petim de iki parça eksik çünkü yeniden pet'e ihtiyacım var. Ayrıca tamamlamak için pet'i bir kez daha açabilirim belki. Yani hem 4 ödül hem de bu pet 5'i de elimde olsun isteyerekten. Bu şekilde bu New Life Festival'den faydalanmaya çalışacağım. Elinizde bunlardan hiçbiri yoksa neyi istediğinizi kendiniz karar verebilirsiniz. Personality'yi çok fazla önermiyorum çünkü Gerçekten hani varlığı yokluğu çok anlaşılmayan bir personality. Skin gördüğünüz gibi ama oyunda birçok skin düşürme şansınız olabilir. Mount değişik. Eğer hoşunuza gidiyorsa bu mount bir tercih olabilir. Eğer eve de süreniz yetmeyecekse mesela mount'u tercih edebilirsiniz. Evde buradan gidip görebilirsiniz. Hatta gidip görelim. Evet, evimiz böyle Deadlands temalı bir ev. Harita olarak bakarak da anlayabiliriz. Şöyle bir alt zemini var. Bir de şu kısmı var. O kısma da hızlıca gidelim. Yani az önce gösterdiğim fragmentleri tamamlarsanız alacağınız ev de bu ev olacak. Önümüzdeki yılın hediyelerinin de etkinlik ödüllerinin de bu ana pet olan şeyin yerine şöyle bir pet gelecek. Size göstereyim. Flying Pets'e girelim. Burada gösteremiyorum ama şu Dragon Imp'ler gibi ama daha sarı ateşli bir küçük Dragon Pet gelecek yani. Ve onun ilk dönüşeceği şeylerden birisi de Akatosh isminde Akatosh olan bir skin. Neye benzediğini henüz bilmiyoruz. Sadece bunlar data mine edilen ya da işte PTS'ten görülen şeyler. Evet, ev bu şekilde. Manzarası da çok güzel yalnız bu evin, onu da söyleyeyim. Şöyle de etrafında bakınız, şurada da tuhaf bir varlık var. Aynı zamanda tabi bu etkinlik sadece etkinlik ticket demek değil. Her etkinliğin kendi iç ödülleri de var. Yeniden bir Stonefalls'a dönelim. Evet, yeniden Stonefalls'a döndüm. Yeniden etkinlik şeyine gideceğim. Kısaca söyleyeyim. Birçok memento var. İşte bu etkinlikte gerçekleştirdiğimiz şeylerin mementoları genelde. Yani görevleri yaparken yaptığımız tuhaf şeylerin mementoları. Bir tane şu Nordic Bower All Prince Custom kostüm, neyse. Şu kostüm var mesela. Çok tipsiz bir kostüm ama yine de var yani, onu söyleyelim. Çok da kolay düşüyor. Şu şapkalar var. Şu iki kart temalı şapkalar var. Festival temalı. Snowball Body Pet diye bir Acaba bende var mıydı o pet? Evet, varmış. Arkanızdan gelen bir kar topu şeklinde bir pet var. Bunları daha önceki senelerden almışım. Yeni olan da şurada bir tavşan pet var. Çok önemli değil ama var. Biz söyleyelim, gösterelim. Şu North Carved nasıl okunursa artık. Bu tür şeylerde çok takılabiliyorum ama bu şeyler yeni. Outfit style diyebiliriz. Bunlar yeni. Bu tavşan pet, beyaz tavşan pet yeni. Bunlar çok önemli değil. Onun dışında bakıyorum hemen notlarıma. Başka bir şey var mı? Evet, North Carved Armor Style diyor. Tamam, doğru. Weapon Style değil. Armor Style. Şu skin'i alabiliyorsunuz. Hatta bunun için insanlar çok uğraşıyor ama ben size söyleyeyim, pek güzel bir skin değil. Crystal Frost skin'i bu etkinlikte alabildiğiniz bir skin. Burada da Deep Winter Charity Wreaths ve Imperial Charity Wreaths. Acaba hiç cebimde var mı? Yani Witches Festival'de şu versiyonları vardı mesela. Bunun gibi mavi gün crafting görevleri düşüyor. Onları yapıp 12 tanesini yapıp bu Crystal Frost isimli skin'i alabiliyorsunuz. Bu da böyle kar, buz şeyle bir skin. Bence güzel değil. Yani özellikle öyle bir karakter yaratmayacaksanız çok bir anlamı yok. Bu arada o Wreaths'ler nasıl okunuyorsa Skull Explorer ve Rkindaleft Dwarven Weapon. İkincisi Weapon, ilki Outfit. Style'larını düşürüyor. Evet. Tamamı anlatacaklarımızın bu kadar. Uzun bir aradan sonra böyle bir video belki birazcık tutuk olmuştur ama sanıyorum çok da olmadı. ESO sohbetlerine devam edeceğim. Bu etkinliğin önemli olduğunu düşündüğüm için bu videoyu yaptım. Kaçırmayın. Eksiğiniz varsa tamamlamak için fırsat. Ev olabilir, pet mount olabilir, skin olabilir, personality olabilir. Size kalmış, karakterinize uyumuna, karakterin uyumuna kalmış. Diyelim, bu videoyu noktalayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere.